Zımparalar yapacağız.
Evet arkadaşlar, aslında videoyu biraz geç başlattık. Ee, şu anda arabanın Linea'nın arkasında daha büyük bir yarık vardı. Önce o yarığı yapıştırdık. Ee, şimdi de zımparayla düzlüyoruz. Devam ediyoruz yani. Daha sonra da macununu atacağız ve kuruduktan sonra da boyaya geçeceğiz. En sonunda pasta cilalı tamamlayacağız. Şimdilik bu kadar. Evet. Şu anda macunlama işlemini yapıyoruz.
Zımparayı
Hepsi doğal.
Mümkün mertebe ince yapmaya çalış.
Dede.
Efendim.
Çok güzel yapıyorsun.
Evet, çok güzel yapıyorum evet.
Dede bir aydan zımpara yapacağız değil mi?
Hı hı.
Bir aydan zımpara.
Evet.
Baba bir aydan zımpara yapacaktım baba.
Birazdan zımpara yap.
Hı hı.
Evet, olmaya başladı. Fena olmuyor.
Bir aydan zımpara. Nereden bildin de?
Nereden bildin?
Nereden bildin?
Çünkü tekrar zımpara yapmak istedi canım.
<laughs>
Öyle zımpara yapmıyoruz o zaman bunlar. Makine.
Ne?
Öyle, öyle zımpara yapmıyoruz artık. Sonradan şimdi makinamız geldi ya. Artık makine yapıyor. Her şeyimizi makine yapıyor artık. Bu da tamam.